Türkiye'de 86 milyondan fazla insan yaşadığını ve dünyanın en eski tapınaklarından birine ev sahipliği yaptığını biliyor muydunuz? Antik kalıntılardan rüya gibi manzaralara kadar görülecek çok şey var. Hadi dalalım. Türkiye'nin başkenti Ankara ve para birimi Türk lirası. Ama Türkiye'yi gerçekten özel yapan ne? Tarih ve doğal güzelliğin buluştuğu bir toprak. İstanbul, Ayasofya ve Boğaz gibi muhteşem yerleriyle ünlü. Kapadokya'da peri bacalarını ve rengarenk sıcak hava balonlarını göreceksiniz. Pamukkale'nin beyaz terasları ve antik Hierapolis sizi doğrudan zamanda geriye götürüyor. Güneşli plajlar ve antik kalıntılar için Antalya'ya gidin ya da Roma döneminden kalma bir şehir olan Efes'i ziyaret edin. Türkiye tarihle dolu. Göbekli Tepe, dünyanın bilinen en eski tapınağı. Efsanevi Truva şehri, Nemrut Dağı'nın dev taş kafaları ve Safranbolu'nun eşsiz evleri var. Hititler ve Lidyalılar gibi antik halklar bir zamanlar burada yaşadı. Lidyalılar parayı bile icat etti. 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra Türkler Anadolu'yu kendilerine yurt edindi ve bu da Selçukluların ve güçlü Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişine yol açtı. 1923'te Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarak büyük değişiklikler ve yeni bir başkent olan Ankara'yı getirdi. Yani antik köklerinden modern harikalarına kadar Türkiye gerçekten eşsiz.